Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bu oya uzun zamandır benden isteniyor yapımı, bir türlü yapamadım. Ancak bugün, bugüneymiş oyanın modelini çıkardım. Çok kişi, çok fazla kişi istemişti bu oyayı benden. Şöyle görünüşü hemen bak bir bakıpta şıppadık çıkarılacak gibi bir oya değil. Şöyle kum boncuklu halkalarla yapılan bir oya. Bu halkalarımız şöyle büyük boy halka, bakın. Büyük boy halka kullanacağız yapımında. Şu küçük boy halka, küçük boy halka değil. Şu büyük boy halkayı kullanacağız yapımında oyamızın. Oyamızı şöyle sarı boncukla yeşil ipe yapacağım. Akşam şöyle iki tanesini yaptım, söktüm. Şimdi buradan iki iş olmasın, hemen oyanın yapımına geçerek sizlere göstereyim. Bunu dediğim gibi çok fazla isteyen oldu, istek geldi. Resimleri atıldı yazmanın kenarında. Sarı boncukla beyaz ipe yapılmıştı. Pembe boncukla beyaz ipe yapılmıştı oya. O zamanlar birazcık denedim, bir uğraştırıcı geldi, bırakmıştım. Şimdi oturdum, modelini çıkardım. İki tane boncuğumu akıtıyorum bakın. İki tane boncuğumu akıttım, sıkıştırdım, bir zincir çektim. İki boncuk, bunu yaptıktan sonra yazmanın kenarına da dikeceğim inşallah. Tekrar iki boncuk akıttım. Bu şekilde kapattım. Hemen buradan bir tane halkayı alıyorum. Halkamızı aldık. İçine bir tane sık iğne yaptım. Tekrar buradan bir tane daha sık iğne yapıyorum. Buradan bir tane boncuğumu akıtıyorum. Bir zincir çekiyorum. İçerisine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane kum boncuğumuzu bu şekilde dizdik. Dizdikten sonra buraya hemen bir tane sık iğneyi yapıyorum. iki tane boncuk akıtıyorum. iki tane boncuğu akıttım. Şöyle kapattım. Aynı yere bir, iki tane sık iğne yaptım. Tekrar iki tane boncuk akıtıyorum. Kapatıyorum. Aynı yere bir, iki tane sık iğne yapıyorum. Buradan hemen şuradaki ilk ikili kum boncuğumuzun ortasından tığımı batarak buraya kapatıyorum. Buradan bir, iki, üç tane zincir çekerek dönüyorum. Şu ikilinin içerisinden bu şekilde tığımı batıyorum. üç zincir çekerek buradan battım. Buradan hemen iki kum boncuk daha akıtıyorum. Bakın akıttık. Kapatıyorum. Bu kez de şu üç zincir çekip bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum ve şuradaki ikilinin içerisinden tığımı batıyorum. Bakın. Bu şekilde. Buradan ne yapıyorum? Burayı kapattıktan sonra şöyle sıkıca kapatalım. Hemen iki zincirimi çekiyor. iki tane boncuğumu akıtıyorum. Buraya şöyle iki boncuğumu kapatıyorum. Bir tane halkamı tekrar alıyorum. İçerisine bir, iki tane sık iğne yapıyorum. Bakın. Bu şekilde olacak. Şu iki tane de arasına boncuk koyduk. Şimdi buraya tekrar sekiz tane boncuk dizeceğim. Şöyle bir. Aslında çok kolay bir tığ oyası. Boncuk oyası. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane boncuğumuzu yine buraya dizdik. Tekrar bir tane sık iğne yapıyorum. Şurada ne yapmıştık? Bir sık iğne yapıp iki tane boncuk akıtmıştık. İki boncuğu sıkıştırıp iki tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki. Tekrar iki boncuğu akıtıyoruz. Tekrar bir, iki tane sık iğne yapıyoruz. Şunu ters mi yaptık? Şöyle bir bakayım neden böyle durdu. Evet. Şuraları kenarları düzgün yapmamız gerekiyor. Şöyle girelim. bir, iki tane sık iğnemizi yaptık. Buradan hemen şu araya bakın iki tane boncuk koymuştuk. Şu ara kısma. Bu araya koyduğum boncuğun içerisinden tığımı batıyorum ve kapatıyorum. Buradan tekrar bakın bu oyamızın şöyle ters kısmı. bir, iki, üç tane zincirimi çekerek dönüyorum. Şuradaki iki boncuğun arasından batıyorum. Battıktan sonra tekrar ne yaptık? İki boncuk akıtacağız. Bir öncekinde ne yapmıştık? Şurasında aynısını yapıyoruz bakın. İki boncuk akıtıp bir, iki, üç zincirimizi çekiyoruz ve şu aranın aradan tığımı batıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Araya ne yaptık? Buraya iki zincir, iki boncuk koymuştuk. Şimdi tekrar bakın tekrarlıyoruz. İki tane boncuğumu koyuyorum. Tekrarı. İki tane boncuğumu koydum. Kapattım. Hemen halkayı aldım. Halkayı aldım. İçerisinden batıp bir, iki tane sık iğne yaptım. Şimdi tek tek sekiz tane boncukları diziyorum. Boncuğu içine diziyorum. Şöyle bunu daha iyi anlayın diye üç tane gösterdim. Normalde bir iki tane de gösterebilirdim ama nasıl ilerleyeceğinizi iyice kavrayın, yapan kişiler için söylüyorum. Buraya sekiz tane boncuğumuzu diziyoruz. Bunu şimdi birazcık uzatacağım. Bu kadar gösterip yazmanın kenarında da inşallah sizlere nasıl durduğunu göstermeyi düşünüyorum. beş tane oldu.
Tekrar sekiz boncuğumu buraya, boncuklar arkada kalacak şekilde yapalım. Aynı şekilde bakın yerleştirdim. Yerleştirdikten sonra ne yapıyorduk? Buraya bir sık iğne daha yapıyorduk. İki tane boncuk akıtıyorduk. İki boncuk akıtıyorduk ve iki sık iğne yapıyorduk. Bir, iki sık iğne yapıyorduk. Tekrar iki boncuk akıtıyorduk. Kapatıp tekrardan ne yapıyorduk? İki tane sık iğne yapıyorduk. İki tane sık iğne yapıyorduk. Buradan bunu şu iki boncuğun arasından batıyorduk. Bakın. Buradan batıp buradan hiç dönmeden ne yapıyorum? bir, iki, üç zincirimi çekerek şöyle oyamızı çeviriyoruz. Çevirdikten sonra hemen ara kısmından batıyorum, kapatıyorum. Buraya tekrar iki tane boncuk akıtıyorum. Yapboz gibi bir şey işte. Şöyle bakıldığında çıkarılmaz ancak görülmesi lazım. Bu model. İki tane boncuğumu akıttım. bir, iki, üç. Tekrar şuradaki iki tane boncuğun içerisinden battım. Bir zincirimi çektim. Tekrar bakın ara kısmının iki boncuğunu akıtıp halkanın kenarına, şuraya halkayı koyuyoruz. Kenarına sekiz tane boncuğumuzu dizmeye başlıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bunu biraz uzatarak alt kısmının zincir çekim, zincir nasıl çekeceksiniz göstereceğim. Yazmanın kenarına nasıl dikebilirsiniz inşallah onu da sizlere anlatacağım. Bakın bu oyamızı bu şekilde birazcık uzattım. Şimdi bunu normalde şuradaki iki tane boncuktan yazmanın kenarına da dikebilirsiniz. Önce zincir çekilişini göstereceğim. Daha sonra da bunu yazmanın kenarına dikip öyle göstereceğim sizlere. Alt kısmından zinciri nasıl yapacaksınız? Şuradan hemen döneyim. Normalde koparılıp şuradan başlanması lazım ama ben buradan dönüyorum. Düz kısmından başlanması lazım. Ben şöyle ters kısmından göstermek amaçlı olduğu için ters kısmından başlıyorum. Şu üstteki iki boncuğun arasına battık. Arasına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Arasını siz ölçeceksiniz. Bakın bunu ben ilk defa yaptığım için arasını da şöyle bakıyorum. on iki tane fazla oldu. on bon zincir yeterli mi? Yeterli sanırım. Şöyle fazla mı oldu? Evet, on zincir de fazla oldu. Bu şekilde ölçerek her arayı aynı şekilde yapacaksınız.
Şöyle dokuz zincir yapalım. Bakın arasına dokuz zincir çektim. Tekrar çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincirimi çekiyorum. Bakın ters kısmından gidiyorum ben şimdi. Siz bunun düz kısmından yapacaksınız. Ben ters kısmından ip koparmadan döndüğüm için ters kısımdan yapıyorum. dokuz tane zincir çektim. Alttaki iki tane boncuğa sabitledim. Zincir kısmı bu şekilde oluyor. Zincirini bitireyim. Tamamını göstereyim sizlere. Evet bakın bura oyamızın tamamı bitirdim. Şimdi şurası oyanın düz kısmı. Bu şekilde. Dediğim gibi yapımı çok fazla istendi bu oyanın, bana çok fazla resmi geldi. Ancak aklıma geldi. Ancak bir akşam baktım. Şöyle bir iki tane yaptım. Modeli çıkardım. Şimdi de sizlere inşallah anlatımını yaptım. Bunu bu şekilde zincirin üzerine gösterdim. Şimdi bunu şuradan bu zinciri sökeceğim ben. Normalde ben olsam bu oyayı yaptığımı zincirle dikmem. Şuradan söküp şunun aralarından bakın tığ battının üzerine dikeceğim ve sizlere döneceğim. Bakın kızlar, ben bunu kamera arkası dikecektim ama nasıl dikildiğini de size göstermek istedim. Bakın tığ battının üzerine diktim. Hiç iplik izi yok, görüyor musunuz? Hiç iplik izi olmadan diktim. Bunu hiç iplik izi olmadan nasıl dikeceksiniz? Şöyle gizli dikiş. Şuradan size hemen bir tanesinden göstermek istiyorum. Kamera arkası yapacaktım ama şöyle bunu da bilmeyen varsa öğrensin. Bunu tığ battısının üzerine dikerken bakın arasına da kaç tane koydum. Herkesin eli farklıdır ama yine de kaç tane geçtiğimi söyleyeyim. Şöyle bakın buradan gidiyoruz. Kesinlikle tığ battısının üzerinden iplik atmıyoruz. Çünkü çok kaba ve çirkin bir görüntü oluyor. Bir girdik. Bakın bu ikincimiz. Şöyle üç. Dediğim gibi tığ battılarınız belki sizin büyüktür. Belki de küçüktür. Arasını ayarlayacaksınız. Bu şekilde de dört tane tığ battıdan batış kısmından girdim. Şimdi buradan ne yapıyorum bakın. Şuradaki ikili boncuğumun içerisinden ipimi takıyorum. Aynı zamanda şuradan da buraya sabitlemek için bu şekilde geçiriyorum. İpimi geçirdikten sonra bakın aynı yerden tekrar şöyle sağlam olsun diye bir kere daha bu şekilde dikiyorum. Buradan tekrar şu iç kısmından bir, iki, üç, tersinden yapıyoruz tabii bu işlemi. Oyayı da ters koyuyoruz. dört, dört tane geçiş, geçişimizi yaptık. dört geçiş yaptıktan sonra hemen buradan giriyoruz. Şöyle burasından girip ister böyle devam edin, İsterseniz aynı yerden şöyle tığınızı, iğnenizi batın, devam edin. İsterseniz de kenarından girerken şu aradaki tığ battısından da girin, hiç fark etmez. Arka kısmını yalnız bu şekilde gösterdiğim gibi götürün. Bakın arkadan da hiç belli olmuyor. Aradan götürdük. Ön kısımdan hele hiç belli olmuyor. Sanki yazmanın üzerine yapılmış gibi, değil mi? Siz bunu normalde tığ battısı yapmadan da bu boncuklardan yazmanın kenarına dikebilirsiniz oyayı, veyahut da tığ battısı yapmadan zincirini gidip yazmanın kenarına da kıvırarak dikebilirsiniz. Birçok farklı dikme yöntemi var. Tabii ki modelimiz de bu arada yani kendini gösteriyor yani. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.